Aracımızın oksijen sensörü arıza olduğundan yeni bir oksijen sensörü talep ettik. Voyer marka. Berkoto. İstanbul. Önce kapağı sökeceğiz. Sıkıyorsun öyle. Öyle sıkıyorsun. Temizlik için 3 adet malzememiz var. Balata spreyi, pas sökücü. Üstteki kapağı aldık. Şimdi sensörü gideceğiz inşallah.
Yetiyor abi. Gevşemeyi sağlıyor ya.
Pas sökücümüz buradan sensörü söktü. Şimdi Burakcan, şurada dişli var. Sokattan çek at. Hala dişli. Yavaş yine. Hala bastırarak da. Dur. Dur, benim fırçam var, al da geleyim. Biraz pas sökücü. Selsil. Biraz da balata spreyi.
Şu an tamam abi.
Akünün başını resetlemesi için
O basit abi.
şu artı kutubu çıkarsana zahmet. Biraz boşluğunu aldıktan sonra fazla sıkma. Tamam. Şu anda tamam.
Bir bak bakayım abi.
Başını geri takıyoruz. Şimdi arabamızı çalıştıracağız inşallah. Bismillah. İnşallah söner. Şu anda motor lambası söndü.
76-40 merkez. Merkez Mehmet Altan. 36 önünde bir müddet motosikletlere yedek uygulama yapacağız. Yaya devriyelerden faydalanabilir miyiz?
Maalesef geri yandı. Bakalım yenisini takalım. Yanacak mı yanmayacak mı?
Öyle olsun inşallah. Böyle cırtlı bir kapta aldık. Gördüğünüz gibi önünde plastik kapak var. Sensör üstünde kapak. Onu tutan 3 tane vida var. Onları söküyoruz. Eksi kutup başını söktük. Akünün kapağımızı aldık. Eski sensörümüz şu anda, çekelim ucunu. Gördüğünüz gibi pas var ama pislik fazla yok. Yine kurum yapmış değil mi burası biraz?
Hı hı.
Temizlemiştik.
Yine kurumunu.
Yeni sensörümüzü takıyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah. Kutup başını geri takıyoruz. Sıkıştırıyoruz. Eskisini buraya geri koyacağım. Eskinin üzerinde Denso Japon yazıyor. 2012 yılında Denso Japon yazıyor üzerinde, evet. Ya Allah Bismillah diyoruz. Kontağımıza anahtarı takıyoruz. Çeviriyoruz. Lamba söndü şimdilik. Bismillah deyip çalıştıracağız. İnşallah yanmaz. Şimdi çalıştır aç. Henüz yanmadı. İnşallah yanmaz. Gaz vereyim. Çok şükür. Şu anda motor arızalamamızı
İşte bak, tekrar çalıştır abi.
yanmıyor. Aracı istop edip tekrar çalıştıracağız. Tekrar bakalım. Evet, tekrar çalıştırıyoruz. Çok şükür. Şu anda arıza lambası yanmıyor. Sensör.